Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek isterim. Yemin yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Bizleri bekleyen büyük sürpriz ne? Hepsi ve daha fazlası için lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ve beğenin. Videoya başlamadan önce artık tüm gerçekler ortaya çıksın ve Cavidan Hanım'ın sonu gelsin diyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek isterim. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerde Emir bir yandan kendini affettirmeye çalışırken bir yandan da Reyhan ve bebeği için endişelenmektedir. Emir'in Reyhan'a ilgisi Reyhan'ı rahatsız etmeye başladı. Emir ise Reyhan'ın zor günler geçirdiğini düşünerek her şeye göz yumacaktır. Öte yandan Cavidan K harfi yüzünden delirmek üzeredir. Zeynep ve Reyhan'ın kolyeden bahsettiklerini duyan Cavidan aradığı hafıza kartında nerede olduğunu anladı. Ancak Cavidan'ın kolyeyi Reyhan'dan çalması kolay olmayacak. Çünkü Reyhan uzanırken kolyeyle uyur ve onu boynundan asla çıkarmaz. Cavidan Reyhan'ın boynundaki kolyesini çıkarmayı dört gözle bekliyor. Çünkü bu kolye Reyhan'ın boynunda olduğu sürece Cavidan rahat uyumayacak. Reyhan kolyedeki Gülsüm'ün fotoğrafına birçok kez dokunacak. Ancak fotoğrafın arkasındaki kartı fark etmeyecektir. Umarız Cavidan kolyeyi çalarken yakalanır ve Emir tüm bu olayların annesinden kaynaklandığını öğrenir. Evet arkadaşlar, şimdilik bir fragman analiz videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz fragman analizler için kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olun. Hadi iyi günler.